Neydi?
Kuruluş amacımız hem Almanya'daki vatandaşlarımızın, dost, komşularımızın, yani akrabaların köyü hem oradan rahat görebilmeleri, hem köyümüzün güvenlik açısından faydalı olacağını düşünerekten böyle bir yola girdik ve bunu da başardık yani. Bir olayı da çözmüş oldu. Faydalı oldu yani. Kameralar çözdü. Adamın yeğeni buradan eve gitsin yok. Torunu torunu. Burada bizim muhtarı da yeğeni o. Eve gitmesi arada bir 5-6 dakika bir fark var. İşte oradan adamın da burada tanınması, bizden birisini tanıması. Yani orada atölyede görebilirsiniz şeyi. Mobilyacının orada da var. Orada görebilirsiniz.
Böyle bir uygulaması var. Bu uygulamaya buradan giriyoruz. Dolayısıyla istediğimiz yerde, köyün istediğimiz yerini görebiliyoruz.
Ben 16-17 yıldır Alanya'dayım. Dediğin gibi köye gelme fırsatımız maalesef her zaman olmuyor. Özellikle yazın ben turizmci olduğum için hiç olmuyor. Ve dolayısıyla tabii bizim yazlarımız, kışlarımız çok güzel ama yazın olan vazgeçilmez Zonguldak düğünlerimizi görmeden açıkçası içimizde bir burukluk oluşuyordu. Ama artık kameralar sayesinde böyle bir derdimiz kalmadı çok şükür. Vallahi düğün olduğunda direkt telefonlarımızın başına geçip hem düğünlerimizi hem de arkadaşlarımızı görme şansımız oluyor. Onun dışında ben ailemle beraber Alanya'dayım. Tabii ki Zonguldak'taki mevcut olan, köydeki mevcut olan evimiz boş. Güvenlik açısından da iyi oluyor. Çevresini görmüş olabiliyorum. Vallahi emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ne diyeyim? Merhaba muhtarım.
Nasılsın, iyisin?
İyi çok şükür muhtarım, vallahi sezonu açtık. Ufak ufak.
Çok fazla bir ihtiyacı, altyapısı olsun, bütün hizmetleri tamamlandı. Güvenlik amaçlı da böyle bir fikir oluşturduk arkadaşlarla beraber. Teknolojiye biraz da ayak uydurmak, köye kim geldi, kim gitti önlem amaçlı böyle bir düşüncemiz oldu. Bu düşünceli bir paylaşım, bizim Akpınar sitemizde bir paylaşımda bulundum. Bu şekilde bir fikrimin olduğunu izah ettim. Sağ olsun gurbettekiler de rakamlı ortalama bir 30 bin lira yakın bir maliyeti gerekiyordu. Yani biz o paylaşımı yaptıktan sonra bir iki gün içinde o rakama ulaştık. Çok kısa zamanda hiçbir zorluk çekmeden de kamera sistemimizi kurduk. Gurbetteki arkadaşlarımız, gurbetçilerimiz köyümüzün çay bahçesindeki çocukların orada etkinliklerini veyahut da herhangi bir düğün gibi merasim olduğu zaman oradan doğru gurbetten Almanya olsun veyahut da Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki gurbetçi arkadaşlarımız canlı yayın olarak seyredebiliyorlar. Bu vesileyle de köydeki hasret gideriyorlar. Gurbetten doğru da köydeki göremedikleri insanları çok rahat bir şekilde canlı yayında görebiliyorlar. Yani 7/24 kamerayı izleyip de takip edebiliyorlar. Bir nevi köyde hasret gidiyorlar diyebiliriz yani. Bir de benim en büyük şansım bu kamera yapmamış olsaydık, olmamış olsaydı çok büyük bir benim eniştem oluyor. Bir cinayet işlendi. Bu cinayetin çözülmesinin en büyük artısı bizim kameramız oldu. Cinayet zanlısının bizim kameraya takılması, gözaltına alınan torun vardı. Almanya'dan gurbetten dedesine sürpriz amaçlı gelmişti. Hiçbir şekilde suçu yokken suçsuz yere Beycuma cezaevinde yatıyordu. Bu kameralar sayesinde bu cinayeti aydınlattık ve en azından çocuğu yani torununu yani suçsuz bir şekilde yatmaktan kurtardık. O yüzden yani beni de bir nevi bu şekilde bu yaptığımız hizmet ilk başta bana çok büyük faydası ve artısı oldu. Yani Allah kimseye yani böyle bir şey vermesin ama köyümüzde de bu şekilde bir sıkıntılar olmadı. Ya zaten Temeller köyünden gelmişti. Bunu yapan zanlı bizim kameraya takılmıştı. Şöyle diyeyim yani bu her köye bir ihtiyaç, yani herhangi bir olay, herhangi bir şey olduğu zaman en azından köye kimin girdiğini, kimin çıktığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden yani her köyün ben ne bileyim temel ihtiyacı gibi düşünebiliyorum yani.
Getirdi size.
Vallahi gurbetçiler öyle bir alışmışlar ki yani kamerada ufak bir sıkıntı olduğu zaman ya bir tane kamera arızalı o zaman direkt arıyorlar işte bu kamera göstermiyor işte falan. Gerçekten yani özellikle Almanya'daki yurt dışında olanlar yani daha fazla bir ilgi duyuyorlar. Yani ufacık bir kamerada bir herhangi bir sıkıntı o zaman direkt arıyorlar işte bu kamera göstermiyor falan filan diyor. Onlar daha fazla özlem hasret gidiyorlar. Yani çok memnunlar. Çok da iyi yaptığımızda çok da şey oldu yani. Yaptığımız şeyden çok iyi bir hizmet verdiğimizi onların sayesinde biz de düşünebiliyoruz.
5, 4, 1,
Hadi çıktı.
Şeyde detaylı mıymış şu yoldan?